Son dönemde yapılan çok kapsamlı bir araştırma D vitamini takviyeleriyle ilgili önemli bir gerçeği ortaya çıkardı. Evet, yanlış duymadınız. Bugüne kadar faydalı diye bildiğimiz bazı D vitamini formları aslında vücuda zarar verebiliyor. İngiltere'deki Surrey Üniversitesi ve Quadrum Enstitüsü'nün ortak çalışmasına göre yaygın kullanılan D iki vitamini vücuttaki D üç vitamini seviyesini düşürebiliyor. Yani bağışıklık sistemini güçlendirmek için alınan bazı D vitamini hapları tam tersine bağışıklığı zayıflatabiliyor. Oysa D üç vitamini cildin güneşle temas ettiğinde doğal olarak ürettiği formdur. Araştırmalar D üçün hem kemik sağlığı hem de bağışıklık için çok daha etkili olduğunu net biçimde gösteriyor. Ancak D iki formu özellikle bazı mantar veya bitkisel kaynaklı takviyelerde bulunan tür D üçü baskılayarak kan seviyesini hiç takviye almayan insanlardan bile daha düşük hale getirebiliyor. Bu bulgu bilim dünyasında büyük yankı uyandırdı. Uzmanlar artık özellikle güneş görmeyen dönemlerde bitki kaynaklı D üç takviyelerini önermeye başladı. Yeni yönergelerde D iki yerine D üç tercih edilmesi halk sağlığı açısından öncelikli öneri haline geliyor. Unutmayın, D vitamini alırken sadece miligramına değil, hangi formda olduğuna da dikkat edin. Çünkü sağlığın farkı bazen küçücük bir harfte gizlidir. D iki değil, D üç.